Evet. Değerli arkadaşlar, bu bir canlı yayın denemesidir. Gündeme dair Ankara Kulisi TV yazısı gözüküyor sanırım. Burada siz mesajları yazınca mesajlarınızı görebiliyor muyum? Bakacağım. Arkadaşlar, yayına gelen birileri varsa bir mesaj yazsın. Arkadaşlar, yayına gelen biri varsa bir mesaj yazsın lütfen. Arkadaşlar, yayına gelen biri varsa lütfen bir mesaj yazsın. Dur o zaman biz şey yapalım. Bir deneyelim bakalım. Doruk, bir YouTube'a baksana. YouTube'a bakabilir misin? Canlı yayın var mı? He? Bir mesaj yazabilir misin? Bu sana gönderdiğim programı kullanıyorum. Heh, mesajları gördüm. Tamam. Tamam, mesajları gördüm arkadaşlar. Mesajları gördüm. Şimdi <clears throat> şuradan <clears throat> ipucuyu kapat. Nasıl ipucuyu kapatacağız? Burada bir kişi yayına nasıl alabileceğiz? Onu deneyeceğim. Tamam, çözeceğiz ya, çözeceğiz. Arkadaşlar, bu bir denemeydi. <laughs> Saat 22'de canlı yayında buluşacağız. Aynı zamanda TikTok'ta da yayın yapacağız beraber. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.